Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah emma ba'd. Edersu tasi vel işrune min kitabil hac. Fethu Bâbi'l İnaye'nin Kitabul Hac'ın 29. dersini okuyoruz. Sümme ey ba'de zalike, yani tavaf bitirdi. Öyle değil mi?
Tabii, tavaf bitti, namazı kıldı.
Namazı kıldı. İza erade sa'ye, Safa Merve arasındaki sa'yı irade ederse ade.
Döner.
Ha, dur. Sümme iza erade sa'yen, tavafını yaptı.
Tabii tabii.
Namazını kıldı. Adam sa'yı yapmak istiyorsa ade tekrar Hacer-ül Esved'e gider.
Evet. Hı hı.
Ve selemel hacere, taşı eller. Ve harece, çıkar. Ve sa'ide Safa, Safa'ya yükselir. Oradan sa'ya başlar.
Metaf alanından çıkar, sağ, çıkar,
Safa'ya çıkar. Safa tepesine çıkar. Oradan sa'ya başlar.
Haraca dedi ya.
Delil lima fi hadisi Cabir ennehu sallallahu aleyhi ve sellem feale zâlike. Allah Resulü böyle yapmış.
Hı hı.
Ve harece min eyyi babin şa'e. Şu an orada zaten bablar falan yoktur. Sade bir Safa'nın
Girişi var.
Merve'ye de giriş yok. Sade Safa'ya giriş var.
Evet.
Ve innema harece Nebi sallallahu aleyhi ve sellem min babi Safa. Peki hangi kapıdan çıkarsa fark etmez diyoruz. Allah Resulü niye Safa kapısından çıkmış? لِأَنَّهُ akrabu ileyhi. O nedir?
Metaf alanı daha yakın. Öyle mi?
O Safa'ya daha yakın. Babu Safa, Safa'ya daha yakın.
Safa da yakın.
O da oradan sa'ya başlar ya.
Hı hı.
Ve sa'ide Safa bi kesri ayni sa'ide. Ey rakiyaha bi kaderi ma yerel Ka'bete. Şu an zaten fazla bir yükseklik yok. Ne kadar dağın neresine kadar yükselir? Tepesine mi? Hayır, gerek yok. Kabe'yi görecek kadar Safa tepesine çıkar. Şu an zaten o dağ cemekanla, yani camla kapatmışlar. O altı hep zaten mermer, fayans, şu bu. Tepeye çıkarsın. Çok yüksek de değil, düzdür.
Allah alem şimdi Kabe'yi de görmez. Hani görünür mü ki?
Görünür. Görünür. O bir şeye, yani görünmüyor. Niye görünmüyor? Kapalı arası. Ama biraz sola kayarsa, yani çıkan kendi sağına kayarsa Kabe tarafından görür.
Yeniledi, yenilediler ya acaba şimdi yenilediler ben bilmiyorum.
En son gittiğimde görünüyordu.
Ha.
Biz bakıyorduk.
Mesafe ne kadar hocam? Safa Merve Kabe arası.
60 Kabe mi? Yoksa Mescid-i Haram?
Safa Merve ile Kabe arası. Yakın değil mi şöyle?
100 metre yok.
Hmm.
100 yoktur. Belki 60-70 metre.
Hmm.
Anca yani.
Tabi o ara biraz kapatmışlar, dolaşman lazım. O dolaşmayla biraz belki uzun olur yani.
Direkt yani 60-70 anca girer şöyle.
100 metre ancak 60-70 her direkt.
Hmm.
Değil mi? Böyle Hacer-i Esved'den zaten geliyorsun. Hacer-i Esved'in istikametinde zaten.
Yani eskiden kolaydı. Eskiden o ara açıktı.
Yani Kabe'yi görecek kadar değil de Kabe çukurda mı oluyor biraz daha?
Ha, kolay.
Tabi o yüksek.
Tabii.
Yani Kabe burada, o burada bile teşbih.
Tepe biraz şey zaten.
Hmm.
Vadi ya şöyle. Safa Merve vadi zaten.
Hmm.
وَاسْتَقْبَلَ الْقِبْلَةَ قَائِمًا, Safa'ya çıkar, kıbleye yönlenir ayakta iken, ayakta kaim olarak. Ve kebbere selasen min gayri raf'i yedin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor. Ve hellelev. Ne demek? Ve kâle la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mulk ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve hayyun la yemut. Biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu sadaka va'dehu ve nasara abdehu ve azze cundehu ve hezemel ahzabe vahdehu. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyahu muhlisine lehu'd-dine ve lev kerihel kafirun. Bunu Safa tepesine çıkarken ellerini kaldırmadan bunları söyler. Sonra ve salla ala nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi evveli duaihi ve ahirihi. Duanın başında ve sonunda Allah Resulüne salat getirecek. Ve rafa yedeyhi, bu sefer ellerini kaldırır. Hazve menkibeyhi cailen batinehuma ile semai. Batın burası. Yani biz işliyoruz avucu içi. Semaya kaldırır. Delil lima rava Ebu Davud fi sunenihi an İbni Abbasin enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle el mes'eletu, yani sual, dua bu şekil. En terfa'a yedeyke hazve menkibeyke ev nahvehuma. Yani sen ellerini iki menkibe veya iki menkibin nahvuna kadar yükseltmendir.
Evet.
Mesele dua budur. Bir şey istemenin adabı budur. Vel istiğfaru, istiğfar nedir? Nasıl yapılır? En tuşire, yani sağ elinin şehadet parmağıyla bir usbu'in vahidetin. Bir parmakla nedir? Şehadet parmağıyla işaret etmektir istiğfar.
Nasıl oluyor bu?
Yani dua ederken ellerini kaldıracaksın. İstiğfar edersin, parmağını kaldıracaksın. Parmağınla işaret edersin. Vel ibtihalu, Allah'a yalvarmak neyle oluyor? En temudde yedeyke cemi'an. Yani her iki elini ne ediyorsun?
Uzatıyorsun.
Uzatacaksın.
Oldu. Yani en temudde yedeyke cemen kaldıracaksın. Hatta diyor öyle kaldıracak ki koltukların altı görünecek şekilde.
Koltuk altlarını görünüyor. İlsak değil ama değil mi? Mesela Süleyman Can yaptığı gibi ilsak göstermiyor burada. Tabii belki başka yerde vardı ama bu burada yok.
Yok o yok. O burada yok. O burada o yok. Elleri kaldıracaksın. Yapışık mı olur?
Açık mı olur?
Araları müferrec olur. O yok. Ve rava İshak bin Rahuye ve ibn Mace min hadis İbn Abbas enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal selullaha bi butuni ekuffikum ve la tes'eluhu bi zuhuriha. Avuçların içiyle Allah'tan bir şeyleri isteyin, zahirleriyle istemeyin.
Afatlarda böyle yapın.
Fe izâ feragtum, duadan farık olunca femsahu biha, yani eylerinizle vucuhekum, ellerinizi yüzlerinize sürtün.
Hemse. Afatta böyle yapın.
Tabi afat olunca bir şey istiyorsan avucunu açarsın. Bir şeyin defini istiyorsan tersini çevirirsin. Yalnız hele bir gelsin bakalım. Yani yağmur duasında Hanefiler elini kaldırıyorlar, indiriyorlar.
Hı hı. Evet.
Tamam, o duada bazı yerler, duanın bazı yerleri def'ül beladır. Tamam. Onlarda o gibi yerlerde indirseler tamam. Ama hepsinde indiriyorlar.
Hepsinde mi? Şeyde de yapıyor. Salaten Tünci'de de var o. Min cemil afati o var ya.
Ha.
Salaten Tüncin.
Min cemi'il afat tersini çeviriyor bak.
Afati ha, vel emraz vel belaya mıydı neydi o ayet şeyde var ya.
Ama geri düzeltiyorlar. Geri kalan kısımda düzeltiyorlar.
Böyle tabi.
Ama dua sanatında geçenler yine öyle yapıldı.
Ama var ya
Ben öyle yapmadım.
afatta var ama bu şey değil mi?
Ha, afatta var. Diyorum def'ül bela talep edildiği zaman tersine çevrilir.
Tabi çevriliyor.
O var.
Tabi.
Ama salatül istiskanın tamamında ters çevirmek bilmiyorum.
Yok.
Hanefilerde var mı yok mu bilmiyorum. Gelince bakarız. Allah alem olmamalıdır o şekil.
Evet. Tabi.
Ve fi Ebi Davud ve da'a bima şa'e.
Evet.
Ne geliyorsun ki?
Ve minel mesuri. Ve daha ve minel mesuri.
Dua edecek.
Allahümme inneke kulte.
Ve minel me'suri.
Evet. Sen de?
Bima şa'e minel me'suri. Ben hani o vav olmasa ne olur acaba?
Ha.
Seninki de var mı Muhammed Hoca?
Var hocam.
Demek me'sur dualar var. Ve minel me'suri, me'surdendir ne? Allahümme inneke kulte ud'uni estecib lekum.
Dua edin, duanızı kabul ederim demişsin.
Evet.
Ve inneke la tuhliful mi'ad, sözünü geri bırakmayacaksın. Sözünü yerine getirensin. Ve inni es'eluke kema hedeyteni lil İslami. Beni nasıl İslamiyet'e hidayet et, dua ediyorum. Ne diyorum? Beni İslamiyet'e erdirdiğin gibi en la tenzi'ahu minni, İslamiyet'i benden çıkarma. Hatta teteveffani, beni vefat ettirinceye kadar İslamiyet'ten uzaklaşmayayım.
Ve
Ve ene hatta teteveffani ve ene müslümun.
Evet.
Müslüman olduğum halde beni vefat ettirinceye kadar.
Canıma.
Ravahu Malikun an İbni Ömer mevkufen.
Kema burada ne olur hocam? Kaf, kaf ne mana olur?
He? Teşbihtir. Yani beni hidayete erdirdiğin gibi beni hidayetten de ayrılma, ayırma
Ayırma.
Ne ben Veçü şebeh nasıl oluyor yani?
ölünceye kadar. Ve şebe vermektir. Yani bana verdiğin gibi benden alma da.
Alma. Çıkarma ya.
Yani subut, bakada benzerlik. Ben diyorum sen bana bıçak verdiğin gibi kitap da ver. Ve şebe nedir yatan?
Tamam da onda böyle.
Burada da bana iman verdiğin gibi benden alma. Bak, verdiğin gibi benden de alma.
Evet.
Sümme meşa ala hinetihi, artık bu duadan sonra hinet yani yavaş yavaş iniyor nazilen. Safa tepesinden aşağı doğru iniyor. Tabi şimdi Molla Muhammed görmeyin sanki bir tepeye çıkıyor iniyor. Yani mellidir ha, biraz iniyorsun.
Biraz hafif şey yok.
Biraz değil yani bir 20-30 metre vardır aşağı yukarı.
Yok. Santim.
Yok yok. Safa tepesinden o düz yere kadar.
Ha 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 ha. Ha var. Şey çukur o kadar.
Yürürsün nahvel merveti, Merve'ye doğru yürürsün daiyen dua ederek. Allahümme ec'alhu haccen mebruren ve sa'yen meşkuren ve zenben mağfuren ve ticareten len tebur.
Ya size bak.
Mebrur. Mebrur hac demek makbul bir hacı bana nasip eyle. Meşkur bir sa'i bana nasip eyle. Yani meşkur sa'i demek makbul demek o da. Ve zenben mağfuren ve ticareten len tebur. Yani bereketi kesilmeyen, bereketli ticaret demek. Ya Azizu ya Gafur. Bu gibi duayla dua eder ve emsale zalike, bunun emsallarıyla da dua eder. Minel ed'iyeti vel eskari. Yani bu ve bunun benzer dua ve zikirleri yapar.
Evet.
Saiyen yani muşri'an, musri'an acele ediyor. Beynel mileyn aktarini. Muhammed Hoca şimdi gidiyorsun, o iniş bitiyor, düzlüğe geçiyorsun, bir 20-30 metre gidersin, orada yeşil ışık başlıyor. O zaman mil vardı. Yeşil çubuk da dikiyorlardı. Oradan artık koşuyorsun.
Koşarken de şöyle dersin. Kailen Rabbi fir verham ve tecavüz amma ta'lem inneke entel azzul ekrem. Ravahu İbn Ebi Şeybe min kavli İbn Mes'ud mevkufen ve an Cabir ennehu sallallahu aleyhi ve sellem nezele ilel merveti hatta iza insabbet kademahu hatta iza insabbet kademahu
Şey olunca.
bakın ennehu sallallahu aleyhi ve sellem nezele ilel merve, yani Safa'dan Merve'ye ne ediyordu? İniyordu. Hatta iza insabbet kademahu, ayakları düzlüğe gelince ramele fi batnil vadi, o vadinin batninde o iki ışıkın arasında koşuyordu. Hatta iza saide, Merve'ye doğru artık yükselmeye başlayınca artık meşa. Ravahu Ebu Davud. Şu an oralarda zaten böyle iniş falan yok. Işıklarla. Yeşil ışıkın başladığı andan itibaren adam koşuyor. Bittiği yerden durur. Safa Merve arası Allah alem 450 metre. Yok, 600 metre mi diye.
Yok. 350 400 civarında öyle bir şey. Bir şöyle farklı bir şey herhalde.
Ya 400 ya 600 fazla değil.
Yok 600 değil. 400 falan ya da 350 ya da.
400 olabilir.
Orada da var şey yapıyorsun ya zaten.
Ama o koşular bura herveledir, bura koşmaktır.
Hervele orada da yapıyorsun. Remel yani.
Buradan ramel biraz seri koşmaktır burası.
Tabii. Yani.
Ve sa'ide fiha ey fil merveti, Merve'de yükselir. Bu sefer Merve tepesine çıkar. Ve feale ma feale ala safa. Minel istikbali, orada da Kabe yönlenir. Ve tekbiri ve tehlili ve duai ve haza şevtun mines sa'yi. Bizim bir arkadaş ötele mi nasıl oldu hatırlamıyorum. Perişan olmuş. Dedim sen niye geç geldin?
<laughs> Gidiş gelişi bir saydı o zaman.
Gidiş geliş bir saymış o tavaf gibi.
14 tane mi yaptı?
He, 14 tane. Yani iki yapmış. Ya da bu gidiş geliş yok falan. Bir de inanmak da istemedi. O şekil demek bilmiş veya tavaf o şekil ya. Sonra telefon açtı bir yerlere. Dedi doğru, ben yanlış yapmışım.
İyi yapmış.
Yani gidiş bir, geliş iki.
Tabii.
He. Oldu. Sümme sa'a meşe müteveccihen ila safa ve huve şevtun ahar. Bu da ikinci bir şevttur. Fesare isneyni zahabuhu ilel merve vahidun ve avduhu ila safa aharu.
Yef'alu hakeze seb'an. Ey ibtida'aha mines safa ve hatmaha minel merve. Bu sefer 7 sefer yapıyor. Yani Safa'dan başlıyor, Merve'den bitiyor.
Safhada başlıyor, Merve'de bitiyor. Tabii.
Oldu.
Gidiş.
4 gidiş, 3 geliş.
Evet, üç geliş.
<laughs> Öyle.
Öyle değil mi?
Sen niyetin kabul etmemek ondan. <laughs> 4 gidiyorsun, 3 geliyorsun.
Tamam. Safhada başlayıp Merve'de bitiyor değil mi?
Doğru.
Aynen öyle.
Ve kâle Tahavi ve ba'du Şafiiyeti demişler. Ne demişler? Ez-zehabu mines safa ilel merveti ve minha ile safa mecmu'u zalike şevtun. Bunun tamamı birdir. Bazı Şafiler öyle demiş. Tahavi. İmam Tahavi öyle diyor.
Demek ki o zaman o da mı yaptı? Doğru demek.
He. O bazı Şafilere göre. Kema enne şevte fit tavafi minel haceri ilel haceri. Aynı o şekil. Nasıl hacerden bir daha hacere kadar bir ise Safa'dan bir daha Safa kadar nedir?
Evet. Birdir.
Birdir.
Bu birimiz söyleyelim bütün <laughs> şeyler.
Oldu. Ve yerudduhu kavlu Cabir. Ve yerudduhu kavlu Cabir. Ne demiş? Felemma kâne âhiru tavafihi alel merve. Ne zaman ki tavafının ahiri Merve üzerine olunca, ne demek?
Orada bitiyor.
Demek gidiş bir, geliş bir.
Tabii.
Eğer böyle olmasaydı Merve'de bitmezdi, Safa'da biterdi.
Tabii.
Merve'de bittiğine göre demek gidiş geliş ayrı ayrı sayılıyor.
Evet.
Niye bu bunu gerektiriyor mu? Evet diyor. Yani muhtada kavlihim en yekune ahiru tavafi ala safa. Yani muhtada kavlihim, hani gidiş geliş birdir diyenlerin muhtedası en yekune ahiru tavafi ala safa. Ahir safada olmalı. Merve'de olduğuna göre demek ki bu kavli reddediyor.
Gidiş ayrı, geliş ayrı. Tabii, reddediyor.
Vel farku beyne sa'i ve tavafi. Niye sa'i? Gidiş ayrı, geliş ayrı.
Evet.
Tavaf bir sefer dolaşıyorsun, başladığın yere gelinceye kadar birdir.
Evet.
Fark budur. Enne sa'ye yetimu bil merveti. Feyekunu rucu'u tekraren. Say Merve'de tamamlanıyor. Feyekun rucu'u tekrar. Rucu' nedir? Tekrardır. Ama ve tavafe la yetimu illa bil usulü illel hacer. Tavaf hacere ulaşmayınca kadar bitmiyor. Şimdi tavaf başlarken nerede bitiyor?
Hacer
Hacere ulaşmayınca kadar bitmiyor. Onun için komple bir. Ama say öyle değil. Safa'dan Merve'ye gittin, bitti.
Merve'de varınca tamam Tabii.
Bir sahin bitti.
Bir daha dönersen o eskisini tekrar ediyorsun.
Tabii.
Eskisini tekrar eder. Onun için ikinci safhadan dönüş ikinci sayılır.
Evet.
Ama tavaf öyle değil. Tavaf gidiyorsun, Hacer-i Esved'e gelinceye kadar daha yeni bitiyor.
Vel aslu fi zalike hadisu Cabir et-Tavil min kavlihi, tabi hadis uzundur. Bize lazım olan bölümü alıyor. Sümme harace minel babi ile safa. Yani Safa kapısından Safa'ya çıkar. Felemma vella ila Safa, arkasını Safa'ya verince kare inne Safa vel mervete min şairillâhi. Oldu. Febede'e bima bedeallahu bihi. Bakın Allah neden başlamış? Ayetten önce hangisidir? İnne safa vel mervete.
Merve'de.
Peki hacı ne yapıyor? Allah Resulü ne yapıyor? Allah Safa'dan başlamış, sonra Merve. Allah Resulü hacı kişi de ittiba ederek Safa'dan başlıyor, Merve bitiyor.
Safa'dan başlayıp <clears throat> Merve'de bitiyor.
Yani Merve'den başlayıp Safa olmaz.
Evet.
Oldu mu?
Evet.
Ve fi Ebi Davud nebde'u, hani dedik ya, febede'e bima bede'allahu bi. Febede kim başlıyor? Hadis diyor. Febede hacı veya umreci başlıyor bima bede'allahu bihi.
Umreci başlıyor.
Ama Ebu Davud'da nebde'u bima bede'allahu bihi. Nebde'u bima bede'allahu bihidir. Oldu mu olmadı?
O bede o zaman nereye gidiyor hocam? Efendimiz'e mi gidiyor?
Yok, hacı kişi.
Hacı da.
Yani Efendimiz diyor febede'e bima bede'allahu bihi.
Yani ne?
Yani Allah nereden başladıysa hacı, muhtemir kişi oradan başlıyor. Yani Safa'dan başlıyor.
Efendimiz'e de değil.
Başka bir rivayete göre fenebde'u bima bede'allahu bihi. Allah neden başlamışsa biz de oradan başlarız.
O hadis Cabir Hazretleri'nin kavli değil mi hocam? <clears throat>
Vel eslu zalike hadisu Cabir et-Tavil. Yani Cabir rivayet etmiş.
Ama sümme haraca diyor ya, onun kavli oluyor yani. Değil mi?
Min kavlihi sümme harece minel babi ile safa.
Yani Efendimiz çıktı.
Ha. Yani Allah Resulü Safa kapısından ne oldu?
Çıktı.
Safa'ya çıktı. Felemma velle ila safa kara inne safa vel merve min şa'arillah okudu. Febede'e Allah Resulü başladı.
Ha, bu da olabilir.
Bima bedallahu bi daha iyi. Ve fi Ebi Davud nebde'u bima bedallahu bihi.
Hı.
Yani her ikisine göre kael Cabir'dir. Ya Allah Resulü başladı Safa'dan ya biz başlıyoruz.
Ya da biz mi?
Ve fin Nesai ve Darekutniyi ibde'u bisgatil emri. Yani febede'e nebde'u yerine ibde'u başlayın bima bede'allahu bihi. Oldu mu?
Hı hı.
Febede'e bis, peki bunu açıklamasını yapıyor. Yani Allah'ın başladığı yerden başladı. Ne demek? Febede'e bis safa. Allah Resulü Safa'dan başladı. Ferrakiye aleyha. Hatta re'el beyte, beyti gördü. Festakbelel kıblete. Fevahhadallaha ve kebberehu. Ve kâle la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu enceze va'dehu. Vaadini gerçekleştirmiş. Ve nesere abdehu. Ve hezemel ahzabe vahdehu. Sümme da'a beyne zâlike fekâle misle haza selase merratin. Sümme nezele ilel merve. Sonra ne etti?
Merve'ye.
Merve'ye indi. Hatta izâ insabbet kademahu fi batnil vadi. Ayakları batnul vadiye inince he?
Bu sabbeden değil mi hocam? Sabbeden mi geliyor bu?
Tabi insabbet.
İnfial.
Yani inince rammele hatta izâ kâne ahiru tavafi alel merve. Yani tavafın sonu ta Merve'ye gelinceye kadar yürüdü. Merve'ye ulaşınca orada birinci tavaf bitti. Fefeale alel merve kema feale ala safa. Yine ne yapıyor? Tevhid, tekbir duasını yaptı. Kâle lev istakbelte min emri mestedbertu lem esuqil hediye ve cealtuha umreten. Femen kâne minkum leyse ma'hu hedyun felyuhille vel yec'al umreten. Hani Allah Resulü diyor lev istakbeltu min emri mestedbertu. İstakbelte değil. Hani bu şekil hac yaptım ya, eğer o ben geride bıraktığımı yeniden başlayacak olursam, yani yeniden hac yapacak olursam, lem esukil hediye, yanımda ne etmiyorum? Hediye getirmeyeceğim. Ne yapacağım? Ve cealtuha umreten. Yani hacül kıran yapmayacağım. Bunu hacımı umreye çeviririm. Yani ne demek? Hacı temettu'a çeviririm. Umre bitiririm. Tavaftan ihramdan çıkarım. Ta yevm-u terviye kadar. Femen kâne minkum leyse ma'hu hedyun. Hedisi olmayan fel yuhille. O helal olsun. Yani hacden çıksın, ihramdan çıksın.
İnsandan çıksın.
Vel yec'alha umreten, umreye dönüştürsün. Yani haccü temettu yapsın.
Demek Allah Resulü yanında hediye götürenler hacı temettü yapamıyorlar. Onlar mecbur ne yaparlar? Hacül kıran yaparlar. Öyle değil mi? Hacül kıran yaparlar. Hedisi olmayan temettü da yapabilir, ifrad da yapabilir, kıran da yapabilir. Ve fi rivayetin li Müslimin ve Ebi Davud an Ebi Hureyre ennehu sallallahu aleyhi ve sellem lema feraga min tavafihi eta safa. Feala aleyha, yani Safa üzerine yükseldi.
Hı hı.
Hatta ra'el beyte ne etti?
Beyti gördü.
Gördü. Yani beyti görünceye kadar yükseldi.
Hı hı.
Ve rafa'a yedehu, elini yükseltti.
Kaldırdı.
Feceale yani fesare yahmedullâhe, Allah'a hamd ediyor. Ve yed'u ma şa'e, dua ediyor. Ve yed'u ma şa'e en yed'uve. Yani istediği kadar dua ediyordu. Dua etti. Ve yustahab.
Tamam, orada bitti herhalde.
He. Ve yustahabbu izâ feraga mines sa'yi. Diyelim adam en son Safa Merve'de sa'yini bitirdi. Sünnettir en yedhulel mescide. Tekrar Mescid-ül Haram'a girsin. Feyusalli rekatın, iki rekat namaz kılsın. Şimdi Safa Mescid-ül Haram bitişik mi? Aralarına böyle kapatmışlar, görünüyor.
Bitişik yani. Duvar çevrili kapı.
Yani o duvar da tahtadan mı ve benzer şeylerden, panolardan.
Bitişik.
Yani o duvar olmasa Safa Mescid-ül Haram yani Kabe ile
Görünür zaten şey böyle açık olsa.
yani Kabe ile Safa Merve arasında 100 metre yok.
Yok yok yok. Yani şey eve kadar anca sizin o loj şeye kadar Muhammed Hilmi anca ya herhalde yani.
Yok, var epey. Yok, çünkü Kabe diyorum, Mescid-ül Haram değil. Zaten Mescid-ül Haram ile
Bitişik.
say alanı yani Safa Merve alanı bitişik. Sadece arasında bir duvar var.
Tabii.
Ama Kabe uzak biraz. Kabe şu an sağda çıkış alt kattan gidebilirsin ama o zemin kattan sağda Safa'dan ancak Kabe'ye gidersin.
Yani Safa tarafından.
Merve'den giriş, Merve'den gidemezsin. Merve'den yok, ara da var. Safa Merve arasında bir kapı var. Hatırlıyorsun, bir kapı var. O kapıdan da çıkılır. Şu an iki kapı var. Bir ortada, bir de Safa tepesi.
O zaman sa'yı bitiren o orta kapıdan çıkabilir. Safa'ya kadar,
Tabi eğer Mescid-i Haram'a gidiyorsa
tabii Safa'ya kadar geri gelmesine gerek yok.
zaten yaklaşıyor. Safa'ya doğru yine gelir, biraz yaklaşıyor, tam varmadan sağ kapı var. Ve yed'u ma şa'en yed'uve ve yushabu izâ feraga mine sâni yedhulel mescide fe yusalli rekateni fe innehu sallallahu aleyhi ve sellem salla rekateni
Haş.
Fi haşiyetil metaf. Yani kıyle var mı? Yani kıylen dediğine göre metafın kenarında kılmış. Hazve ruknil esved. Hacer-i Esved ruknun karşısında. Ve kıyle fîmâ yeli babel umre. Babel umrenin kapısında kılmış. Zekeru İbnül Humam. Yani sayin sünnetleri yok. Yani değil ki tavaf gibi, tavaf bitince iki rekat sünnet var ya. Sayda bitince iki rekat sayin namazı yoktur.
Nafile namazı yok. Namazı yok yani.
Yalnız namaz yok.
Nafile değil de.
Yalnız saydan sonra Mescid-i Haram'a girip iki rekat namaz kılmak Allah Resulü kılmış.
Sünnet. Sünnet demek.
Kılmak sünnettir demek.
Sünnet
Yani bu şey namazı değil. Yani say namazı değil.
değil.
Say bittikten sonra iki rekat namaz kılmak iyidir.
Evet.
Sümme sekene bin Mekke muhrimen. İhramdan çıkmıyor. Burada duralım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi.